Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şu oynayacağız. Ne oynayacaktım da? Akşam oyunun adı tabii ki de Brawl Stars. Yap. Şimdi Brawl Stars'a geldim. Brawl Stars burada. Bunu oynayacağız. Arkadaşlar, adım Stangeltir. Melodic TTY Prime. Yani bunu yazın. Bak, bunu ID'me yazın arkadaşlar. Arkadaş yani buraya Stangeltir oldu. Melodic TT Prime. Arkadaşlar, Zige'nin bir parçası gelmiş. Kapılar da bitti. Arkadaşlar, kapılar bitti. Siz açamıyorsanız ödüller buraya geliyor. Yani kulüp, arkadaşlar benim kulübe gelebilirsiniz. Ama ben altın toplamalıyım. Arkadaşlar, altın toplamalıyım. Arkadaşlar, 11 seviye yapmak gerek. 10 11 oluyor. Arkadaşlar, Lumi ücretsiz veriyor. Almayan bu haberlerden alabilir. Arkadaşlar, benim bu kadar var. Bazılarının kayıt şeyinden yok. Evet arkadaşlar. Ziggy var. El Primo var filan. Karakterim 9 karakterim var. Tiki açtım. Bir Ziggy açtım. Arkadaşlar, şimdi bu da 1000 kredi verecek. 1000. Arkadaşlar, buraya yapanlar var mı? Ben daha bitiremedim. Alamadım. Şimdi sizlerle alacağım bunu. Artık ben müzik de yapacağım. Artık bundan müziğini de yapacağım. Opel Bull var arkadaşlar. Bu geldi 2026'ya kadar gidebilir. Alabilirsiniz.
Arkadaşlar. Dustin Nita var. Bunu waffle'lardan alabilirsiniz. 60 tane açılmalı. Ayrıca bende Ziggy var olmalı. Arkadaşlar şimdi burasını anlatayım. Sizde Ziggy ve Rosa El Primo'da varsa kart, bir de Nita'da. Arkadaşlar burada mermi boyutu 50. Maksimum sağlık bu. Bu bayağı güç, yani can veriyor. Evet arkadaşlar. Bir oynayalım. Videoyu kapatacağım. Bugün çok yormak istemiyorum kendimi. Ödül avı yapalım. Ziggy ile başlayalım ama kart sistem olmadığı için. Şimdi bir savaş topu oynayalım. 7 olsun. Erol'la oynayacağım. Savaş topu. Tamam. Arkadaşlar ana ekran böyle. Yani baş aşağı dönüyor ya. İşte. Evet arkadaşlar. Lan ben El Primo değilmişim ya. Bunu atma. Evet arkadaşlar. Attım golü. Gol oldu. Aşağı ben de oynamak istiyorsanız ID'imle oynayabilirsiniz. At! Arkadaşlar attım. Birinci benim. Arkadaşlar. 15 waffle'ımı da alalım. Altın. Al. A. Arkadaşlar kol açtım. Şimdi 10 karakterim oldu. Sonra laptop polise geleceğiz. Bu da bu Poco'yu veriyor. Sonra Loza'yı veriyor. Sonra arkadaşlar ama bende Loza olduğu için bana kredi verecek. 160 şey verecek.
Yani 160 bilmiyorum. Arkadaşlar, siz bunu aldınız mı? Eleven Lumi adı neydi? Roblox kostümüne bakayım ben Lumi'nin kostümünden. Zombie Eleven Lumi ve Red Eleven Lumi bu Brawl kostüm. Arkadaşlar, bunu usta yolundan almadıysanız alın. Alın, ben bu bayağı iyi. Bak, pelelerinden alınıyor bak. Yapma. Hanımı yapma diyorum arkadaşlar.
Hmm.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, Mina'nın var mı? Arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere.